Depreme Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde yakalanan sağlıkçılar tedavi gören bebeklerin yanından ayrılmadı. İslim İstanbullu hastanede bizi bekliyor.
Evet Can Okanar, dün öğle saatlerinde hissedilen, İstanbul'da hissedilen o depremin ardından Çam Sakura aslında hepimizin içini ısıtan bir görüntü kayda geçti güvenlik kamerasına. Kendi canını hiçe sayan iki hemşire küveze bulunan bebeklerin yanına geldi direkt. İşte bu konuyu konuşacağız, detayları konuşacağız elbette yayın konuklarımızla birlikte. Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi Başhekimi Özgür Yiğit bizlerle. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet hocam, e, dünkü görüntüleri konuşalım istiyorum. Nasıl geçti sizler için de neler söylersiniz?
Ya öncelikle tüm İstanbul halkına ve çevre illerdeki halkımıza geçmiş olsun. Umarım Allah böyle bir şeyi bir daha göstermez. İstanbul için beklenen deprem olmuş olur. Ama tabii ki e, bilim adamları ne diyorsa onların dediklerini yapmamız gerekiyor. Ya hepimiz biliyoruz ki tabii binaların e, şeyi önemli, depreme dayanıklılığı önemli. Binalardaki eşyaların e, sabitlenmiş olması, e, deprem yön, yönetmeliğine göre uygun hale getirilmesi önemli. Tabii bu arada kamu binaları çok daha önemli. Özellikle de kamu binalarından, kamu binalarından özellikle hastanelerin e, ayakta kalması çok çok daha önemli.
Bu binanın da bir özelliği var. Evet.
Dolayısıyla e, bu açıdan baktığımızda Çam Sakura Şehir Hastanemizin deprem izolatörlü olması bizler için çok kıymetli, çok değerli. Hastanenin ayakta kalması ve deprem anında da çalışabiliyor olmamız, özellikle izolatörler sayesinde çalışabiliyor olmamız ki bunu görüntülerde sizler de gördünüz. Bu bizler için e, o anda hastaneye gelenler, hastanede olanlar için hem çalışanlar hem hastalarımız için önemli. İzolatörlü hastaneler biliyoruz ki Maraş depreminde de gördük. E, Deprem anında artçı sarsıntılarda çalışılabilen hastaneler. İstanbul'daki Çam Sakura Şehir Hastanemiz de bu hastanelerden bir tanesi. İşte çok teknik detaya girmeyeceğim ama iki bin altmış sekiz deprem izolatörü olan bu ana binada, özellikle ana birbiriyle bağlantılı altı binamızda deprem izolatörleri var. Deprem izolatörü demek işte depremin absorbe edilmesi ve binanın daha düzgün sallanması ve özellikle yıkıma karşı korunmuş olması demektir ve deprem anında da çalışabiliyor olması demektir. Bu görüntülerde sizler de gördünüz. Gerek yoğun bakımlarda, gerek ameliyathanelerde, işte gerek diğer servislerde e, o deprem ve depremden sonraki bütün e, tıbbi hizmetlerimiz devam etti.
Hasta tahliyesi olmadı ve biz tıbbi hizmetimizi dışarıdan gelen hastalar da dahil deprem anında ve artçı sarsıntılar dahilinde sürdürebildik. Dolayısıyla Çam Sakura Hastanesi bu anlamda özellikli ve kıymetli, hem Sağlık Bakanımıza hem de Cumhurbaşkanımıza böyle bir binayı İstanbul'a kazandırdıkları için tüm İstanbul halkı adına teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Bizler de aslında günün kahramanına da biraz söz uzatmak istiyorum müsaadenizle. Ee, Ubeydullah Görmez hemşire. Ee, nasıl anlatırsınız o anları bize?
Ya tabii e, görmek istemediğimiz durumlar, insan bir öncelikle korkuyor. Ama sonra tabii biz e, hastane olarak da kendi yeni doğan servisi olarak da tahliye planlarımızı önceden zaten konuşuyoruz, kurguluyoruz. Hani her türlü ihtimale karşı önlemimizi, yani ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Ama en önemlisi tabii birincisi e, en öne koymamız gereken şey çocukların sağlığı, yeni doğanın sağlığı. E, çocuklara yöneldim zaten. E, hep ekip arkadaşlarım da öyle. Diğer odadaki arkadaşlarım da, çalışan arkadaşlarım da aynı şekilde. E, herkes, e, herkesin önceliği yeni doğan çocuklar, çocuklarımız. Onlar iyi olsun yeter.
Peki efendim, bu video çok beğenildi. Sosyal medyada da çok paylaşıldı. Böyle bir tepki bekliyor muydunuz?
Ya beklemiyordum işin açıkçası. Çok beni de şaşırttı. Hala yani aralıklı şaşırıp duruyorum yani, öyle söyleyeyim. Ee, ama güzel bir şeylere vesile oluyorsa ne mutlu bize yani.
Peki çevrenizden nasıl tepkiler aldınız?
Ee, herkes arıyor, soruyor, tebrik ediyor. Yani biraz da duygusal konuşmalar yapıyorlar. Ee, öyle mutlu ediyor bizi yani bunlar, böyle şeyler.
Aslında o sallantıyı hissettiğiniz an kendi canınızdan çok.
Ee, biz e, bu konuda hani tecrübeli bir ülkeyiz aslında. Hani daha iyi olmamız gerekiyor. Daha da bu konularda gelişmemiz gerekiyor ki ben de Hataylıyım zaten. E, aynen benim ailem de hani depremzede, öyle söyleyeyim. E, ama e, Allah bir daha göstermesin ya, çalışıyoruz biz hastane olarak da zaten e, şeyiz, e, planlarımızı yaptık. E, şeyimiz, e, hastanemiz sağlam dursun, sağlam kalsın, öyle söyleyeyim.
Evet, çok teşekkürler. Ubeydullah Görmez bizlerleydi hemşire. Aynı zamanda Çam Sakura Şehir Hastanesi Başhekimi Özgür Yiğit de bizlerle birlikteydi diyelim ve sözü Çam Sakura'dan yeniden sizlere bırakalım.